Bard geliyor ama.
Şimdi çok emin değilim bundan. Evet, Bard size haritada çok fazla etki yaratıyor istediğiniz noktalarda ama ki yani Pantheon destek eşleşmesi olarak baktığım zaman Pantheon'un sıkıntı çıkartabileceği tarzda bir şampiyon Bard.
Evet. Abi TL şöyle. TL spor bir araba gibi ama motoru <laughs> o yeterli güç getireceksin.
<laughs> Bir iki motorlu bir şey gibi, spor araba gibi.
Aynen.
LPG takılmış Ferrari durumu var birazcık. Bu tartışmada elini çok güçlendirir PCS'in ve erken seviyede bir takas var. Gemini yakalandı, sıçrayı kullandı ama Core JJ de atıyor sıçrayı. Team Liquid'den yine harika bir seviye 1.
Küçükleri almasına müsaade etmedi sanırım. Maviyi de alacak şimdi Lilia.
Yani nefes almasına müsaade ettiğine şaşırmak lazım.
Koala. Koala.
Machi Esport darmadağın oldu.
Core JJ. Bak işte ilk eşya ne almış gör.
Sıçrasını alacaklar Mission'ın.
O Mission'ın da başı dertte Brox'a geldi. Oraya en azından Jensen'ı alabilir miyim diyor.
Şimdi öldü. Öldü.
İmkanı yok.
Öldü.
Jensen'a bırakabilecekler mi skoru? Evet, Jensen'a da bırakmayı başarıyorlar. Team Liquid adına rüya gibi bir senaryo. Arka tarafta duvara çarptı yalnız PK şimdi Brox'a havaya doğru sıçratıyor. Mission'ın bir tane ulti atacak fırsatı vardır. Şimdi
Shen geliyor.
Senna ultisi var.
yalnız o can çağrısı kullanılamayacak. Senna ultisi de geliyor. Impact'te katıldı o savaşa ve üst koridorda birebir de alamadığı PK'yi burada almayı başarıyor. İşler maçı adına kötüleşmeye devam ediyor. Orta koridorda 4 kişilik bir ekip. Canı çok azalan Mission ve Koala'nın üzerine gitmeye çalışacak. Core JJ arkada Mission'ı yakaladı.
Core JJ.
Tutuşturu da bıraktı. Jensen son dokunuşu yapıyor.
Oo, Jensen'a gitti hem de.
Bir skor daha aldı. Şimdi Impact gölge fırlayışını kullanarak güvenliğe doğru uzaklaştı mı ardından.
Impact'ın başı dertte ama.
Sıçrayı da kullanıyor ve güvenliği garantiliyor. Ve yani mini haritada koridorların neredeyse tamamının Liquid kontrolünde olduğunu görüyoruz. Alt koridorda çok ufak bir alan yakalayan Machi bu oyundaki ilk pozitif hamlesini gerçekleştirdi ve daha ejderini almayı başardı.
Yalnız yani şu Team Liquid'in üstünlüğünü düşününce onların elinden bir şey alabilmek hakikaten bir başarı diyecektim ki Jensen hoşça kal.
Üst koridorda Impact yakalamaya çalışacaklar ama Shen'in yakalanması o kadar kolay mı bilinmez. Şimdi arkaya doğru Gemini. Güzel bir ward up ve arkadan skor alınmasını sağlayacak Gemini.
Kassadin'in hayatını iyice cehenneme çevirecek ve Syndra'nın haritada daha etkin olmasını sağlayacak ve açıldı da.
O yalnız Bard'dan ulti yetişti mi?
Erken açıldı.
Yetişti.
Yetişti mi? Evet, yetişti.
Yetiş.
Yo, erken attı.
Ama Bard'ı
Erken attı.
Evet, erken attı. Orta koridoru yıkmayı başardı. Koala tabii neden erken attığını da anlıyoruz.
Ne? Ne?
Oo. Gemini de düştü orta koridorda Koala'nın ardından. Jensen keyif içerisinde orta koridorda şov yapıyor. Brox'a sıçrasını kullandı. Mission buradan çıkışı var mı? Uyutmayı başardı Kassadin'e. Hasarı kim verecek? Jensen veriyor. Durdurulamaz. 5-0-1. Mission'ın suratında çaresizlik. Mission'ın suratında mutsuzluk var. Liquid üzerine düşeni yapmaya çok yakın. 7000 altınlık bir fark. 1200 ila 1700 arasında altın katkısı efektif değer katıyor. Impact bir kez daha yakalandı. Ocağın çağrısı koşu yoluna güzel geldi Impact'e. Oo, yalnız Koala'dan kaçan bir kozmik bağ. Bir de şimdi arkadan ulti geldi. Bard ultisi. En azından kulenin agrosunu sıfırlamak adına kullanılmış oldu. Yalnız 4 kişiyi buraya yollayınca alt koridor ikinci kulesini korumalarının bir yolu kalmıyor ki Brox'a hatırlayacak mısınız bilmiyorum.
ama 4 kişi.
X-Uning karşılaşmasında SOFM kendisine bir tarife uygulamıştı. Herhangi bir oyun yapmaya çalışması intiharla eşdeğer olur.
Birazdan da alamet çıkacak tekrar, ikinci alamet ve haritanın üst tarafına rotasyonu yapacak.
Altın farkı 7800.
Bu dakika için korkunç bir fark gerçekten.
Alt koridor kulesine kullanabilirler onu ya da bir tane inhibitor kulesine vurdurmak isteyebilirler. Gemini, hoşça kal.
Gemini yakalandı.
Valla bu gidişle
Düşecek mi? Son kavuşma üzerine Senna ultisi. Ve maçı burada yavaş yavaş erimeye devam ediyor. Core JJ bir kez daha skorun alınmasına ön ayak oldu. Hatta skoru kendisi aldı. PK nispeten tank bir üyesi takımın ama onun tanklığı da para etmiyor. Liquid 20. dakikayı görmeden maçı bitirmeye oynarlar mı? Ama ölüm süreleri o kadar kısa ki. Rekor kırmaya çalışıyor. Koala yakalanacak. Gittiği yerde Core JJ onu bekliyor. Koala skoru kimde kalacak? Son vuruş Core JJ'nin olsun. Tutuştur. Evet, Core JJ'de kaldı. Bu da onun oyundaki 3. skoru. Açıkçası bu skorların her birini hak ederek aldı. Ve maçın 22. dakikasında karşılaşmanın bitişini görebiliriz.
Hiç kimse bir şey yapamaz bu arada. Bitirirler maçı.
Nexus kuleleri altında yine bir direnç sergilerler.
Yani 5'e 4 pozisyonda olduğunu tekrar hatırlatalım, düzeltelim, 5'e 3. Core JJ seriye bağladı. 4. skorunu aldı. Impact'ı da oradan çıkartmayı başarıyorlar. 3 tane minyon var orada. O minyonları temizlerse belki kulelerin rakibi agrolamasını sağlayabilirler. Core JJ'in başı dertte bu arada. Son bir vuruş gelecek mi? Core JJ'in ödülü Bruce'a gitmedi.
Oo!
Oo, inanılmaz. Sanıyorum Senna kurtardı orada Core JJ'yi.
Core JJ.
Senna değil, Shen ultisi kurtardı.
Ha, Shen ultisi kurtardı, pardon. Core JJ skoru en azından Mission'a gidiyor. 700 altın. İşte bu geri dönüşün baştan...
Yok yok.
Geri dönüş.
Yok yok.
Shen yalnız oyunu bitirmek üzere alt koridordan. Minyon dalgası gerçi şu anda sıfırlandı. Daha doğrusu elinde minyon kalmadı. Impact'in birazcık geri çekilmesi gerekecek. Bir kişinin onunla uğraşmak için geri dönmesi lazım. Yalnız
Ve seviye 15 sınırına geldi. Birazdan 16 olacakmışım.
Daha ama ne şey doldu.
hayatımda gördüğüm en kötü takaslardan bir tanesi bu.
İşte şu. Yani bu ikinci inhibitör düştükten sonra
Şimdi yalnız Jensen üzerine doğru gidecekler. Tekme de geldi. Jensen skorunu alabilecekler mi acaba? Ultisini kullanarak Koala'yı aradan çıkarmaya çalışıyor ama mümkün olmadı.
Oo! Neredeyse ölüyordu.
Koala minyonlara düşecek. Minyonlar Koala'yı aldı.
düştü.
Tactical'da arkada Bruce almış. Gemini de düşecek.
Oyun bitti.
PK de aynı şekilde. Mission'ın bu savaşa katılma şansı yok. Shen'le karşı karşıya o da şu anda. Brox'a bu arada Gemini skorunu alan isim olmuş. PK de burada Tactical'a düştü. Mission 1'e 3'te hiçbir şey yapamayacak. Ve karşılaşmanın sonunu görüyoruz. Yani bundan bir 5-6 dakika önce de bitebilirdi maç ama Liquid adına önemli olan burada galibiyete ulaşmak ve tiebreaker umutlarını hayatta tutmak. Ama tabii artık iş ellerinden birazcık çıktı. Liquid'in tiebreak oynayabilmesi için G2'nun Suning Gaming'i yenmesi gerekiyor. Amerika ile Avrupa arasındaki ezeli rekabet düşünüldüğünde tabii neler olur sizce?
Yani G2 her zaman her şeyi trolleyebilme kapasitesine sahip. Ama o maçı kazanmak isteyecektir G2 bence. Kendileri açısından da önemli. Çünkü onların da bir mesaj vermesi lazım.
Bir de birinciliği garantilemek adına G2'nun kazanması lazım.
Evet, birincilik. Yoksa onlar da birincilik için bir şey maçı oynamak zorunda kalacaklar. Eşitliği bozucu maç.